Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok efsane bir video ile daha birlikte karşınızdayım. Bugün de zengin hesap versus fakir hesabın devamını çekeceğiz arkadaşlar. Gerçekten bugünkü bölüm diğer bölümler gibi harbiden yine efsane olacak gençler. Eğer daha fazla bu videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan mutlaka videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın abi. Biliyorsunuz yeni karakter Bonnie'ye çekilişimiz de var. Yorumlara katılıyorum yazmayı da unutmayın gençler. Oğlum bugün var ya okula falan gitmedim ya. Şöyle zaten cüzdanımda bir sürü param var aga. Bugün var ya bütün paramı oyuna yatıracağım kardeşim. Zaten geçen bölümde efsanevi Megi çıkarmıştım kendime. Okuldakilere böyle bir artistlik yaptım, baktım kimsede efsanevi falan yokmuş. Neyse şöyle bir girelim bakalım. Evet ücretsiz. Bugün sen bile benim moralimi bozamazsın. Seni görüyorum kardeşim, güzelsin. Yani şöyle başka alabileceğimiz bir şey var mı? Zenginlik böyle bir şey kardeşim. Mesela burada dört tane mega var ya, ben bunu almak istedim aga. Ben bunu almak istedim çünkü param var. Zenginim aga. Hadi bakalım ne yazıyor? beş yazma ama kanka ya. Vallahi bak üzülürüm, üzülürüm, oturur ağlarım. Bugün oğlum zaten okula gitmedik, okuldan kaçtık. Babam hocaya böyle parayı verecek. O beni geçirecek lan notlardan. Hadi hocam bir mega daha yapma be. Ulan var ya bak yemin ediyorum şu an ufaktan bir sinir oluyorum. Agacım bana bir tane karakter şu dört megadan vermezsen yemin ediyorum bak çok fena elmas harcarım. Hadi. Hadi reis. <laughs> Ya abi çıldıracağım. Çıldıracağım, bu kadar da olmaz ya. Kardeşim paramızla rezil oluyoruz. Böyle bir şey olamaz lan. Bak dördüncüye sakladım değil mi Supercell? Güveniyorum sana, vereceksin. Ya Allah cezanı vermesin senin lan. Oğlum çok fena sinir oldum şu anda var ya. Bak elim ayağım titriyor. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Gel lan buraya. O zaman şuradan biraz kutu açacağım. Abi bak kafayı yemek istiyorum ben. Bugün var ya oyun beni çıldırtmadan durmayacak. Ama ben çıldırmayacağım abi. Oyunun yaptığı oyunlara gelmeyeceğim. Hadi bir tane büyük kutu. Büyük kutudan bir şey ver. Ya kardeşim bir tane karakter ver ya. İki ne lan? Oğlum iki yazdı, bir dakika. Genelde böyle yazınca gelme ihtimali var. Basıyorum, işte bu be. Yeni bir karakter daha geliyor. Helal lan sana. Hadi bakalım kankam, bir efsanevi daha çıkartır mıyız? Ne gelecek? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ne geldi abi? Nanik geldi, nanik. Oğlum nanik manik yaparım seni ya. Ya agacım nanik kimdir ya? Ben okulda nanikle mi artistlik yapacağım ya? Allah Allah, kafayı yiyeceğim aga ya. Neyse dur, çıkardığımız karakterle oynayak, ondan sonra biraz daha üç beş on yirmi mega kutu açalım abi. Zaten biliyorsunuz Supercell böyle yapıyor aga. Yeni karakter çıkınca onunla oynamazsak var ya bize hayatta karakter vermiyor ya. Neyse hızlı bir şekilde girdik. Bakalım bu nanik nasıl bir şeymiş, göreceğiz. Göreceğiz abi. Nanik şuna saldır bakayım. Oğlum nanik nereye gidiyorsun lan? Abi bu nanik yani mermileri sağa sola fırlatıyor aga. Vallahi kafayı yiyeceğim bak. Nanikçim bak şöyle dur, tamam vur buna. Helal olsun be nanik sana.
Reis reis bak bütün adamları alırsam var ya yemin ediyorum seninle okulda bir artistlik yapabilirim. Zaten oğlum bugün okuldan kaçtım. Okuldan kaçtım, arkadaşlarım beni bugün arayacak. Diyecek ki okuldan kaçtın da o e, şey yaptın mı? Karakter çıkardın mı bari yoksa boşuna mı kaçtın diyecek. Aha bunun ultisi neymiş? Oğlum kafa attı kafa. Neyin kafası lan bu? Allah bu kafa dönüyor oğlum. Nereye dönüyor? Hayallerime dönüyor mu? Hayallerime dönemedi. Evet hayallerim çünkü o kadar küçük değil. Tamam buradan bunu alalım abi. Güzel güzel güzel. Ortaya geliyorum beyler beyler. Bak beni gören beyler bayanlar merdivenden seksen tur kayanlar yaparım aga. Güzelle güzel nanik güzel bir şey ha. O tarihi yaptık adamların içinde güzel geçiyoruz. Oğlum son adam neredesin ya? Kardeşim bak benimle saklambaç oynamayın. Zaten en sevmediğim oyun saklambaçtır. Kafanı yersin kafayı. İşte bu be. Güzel Nani'yi sevdim abi. Nani'yi sevdim. Nani'yle okulda kızlara hava atacağım. Yani zenginlik böyle bir şey kardeşim. Gel bakalım o zaman biraz daha açalım şuradan ya. Vallahi karakterle oynadım Supercell. Senin şimdi bir tane karakter vermen lazım. Çünkü bu benim en efsane taktiklerimden bir tanesi. Hadi bakalım kardeşim. Bir tane daha güzel bir karakter ver de bu kardeşini bir sevindir ya. Bir sevindir ya. Zenginiz ha. Vermesen de paramla alırım zaten de. Ama gene de ver kardeşim bak. Bak zenginiz diye bütün parayı sana mı basalım kardeş? Ben de okuldaki arkadaşlarıma tosmos bir şey ısmarlayacağım ya. Bütün paramı bitirirsen. Gerçi bizde para bitmez aga. Biz zaten zenginlikten ölüyoruz kardeşim. Zenginlikten var ya böyle çıldırmak istiyoruz ya. Neyse açalım, buradan bir şey gelmedi mi? Ya hiç önemli değil. Bas. Bas oğlum bas ya. La bas oğlum hiç korkma bas. Oo sonuna kadar aga bizde affetme yok dediysek biz boşuna demedik kardeşim. Aga şaka maka bir yana var ya çok fena bastık bak. Şu anda zaten Brawl Pass'i bitirmemize de bir, iki, üç, dört, beş tane kademe kaldı. Yani var ya karakter çıkmazsa biraz daha elmas yükleyip onları da alabiliriz aga. yirmi tane elmas geldi. Hadi bakalım artık altı yazma zamanı mı? Yapma ama böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz. Bana nanik verdin bir tane. Hadi oğlum bir tane daha karakter ver bak. Vallahi artistlik yapmam lazım. Bugün diyeceğim ki oğlum bak okula gitmedim. Babam zaten hocaya para verip beni geçirecek dedim. O yüzden sen bari bir karakter daha ver ki. Ver ki dedim bir yazdı. Allah senin cezanı vermesin. Sana var ya diyecek bir şey bulamıyorum aga. Sana yani ne desem az gelir abi. Tamam açmaya devam açmaya devam. Sıkıntı yok abi sıkıntı yok. Ver bakalım bir büyük kutu. Ya agacım bak buradaki megadan da vermezsem var ya çok fena olurum. Hocam vermedi ya vermedi ya. Abi ben nasıl artistlik yapacağım okuldakilere? Gerçekten bugünkü bölümde de yine efsane şeyler yaptık hocam.
Ben şimdi ne yapacağım abi? Ben var ya yemin ediyorum çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Ne yapacağım ben ya? Oğlum cebimde beş kuruş para kalmadı. Bugün zaten üç beş milyon para biriktirmiştim. Okulda gittim onlardan lazer aldım. Şuraya bak ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Gittiler bana bu lazeri aldırdılar bak. Yeşil yeşil, siz belki görmüyorsunuz ama suratıma tutayım. Agacım nasıl bir şey ya? Gittim bütün paramı şu lazere verdim ya. Vallahi bugün oyuna para falan yatıramayacağız ama inşallah bir karakter marakter bir şeyler çıkartabiliriz. on üç tane karakterimiz var. Gelelim bakalım burada ne varmış? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Bedava Janet mu? Ve bedava bir karakter çıkartıyorum. Janet, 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 Janet. Güzel abi bak, paramız olmasa da buradan bedavadan Janet aldık. Bir dakika, Janet'a bakmak istiyorum. Oğlum Janet neymiş lan böyle, uçuyor kaçıyor hopluyor zıplıyor. Neyse dükkana gelelim bakalım burada ne varmış. Akacım Bonnie diye karakter gelmiş, yüz yetmiş lira. Ya kardeşim biz parayı nereden bulup da alalım bu Bonnie'yi? yüz yetmiş lirayı ben nasıl bulayım oğlum? Neyse artık kutulardan falan çıkarmaya çalışacağız. dört tane megayı doksan dokuza satıyormuş. Aslında iyiydi ama o kadar elmasım yok. Ücretsiz bir jeton katlayıcı. Oo! Var ya bugün ücretsizler, Allah cezanı vermesin. Dur. Dur aga dur dur dur. Burada hayvan gibi ücretsiz şeyler var. Oğlum kafayı yiyeceğim. Bunlar nereden gelmiş lan? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Abi bu ne? Lan küçük kutudan Amber. Aga nasıl oldu bu, çıldıracağım. Yemin ediyorum fakiriz ama gerçekten şanslıyız. Hacı ne yaptım ben? Aga lazeri lazer gittim parayla lazer aldım. Efsane Amber. Oğlum çok şanslıyım ya. Vallahi çok şanslıyım. Bir dakika. Oğlum elim ayağım titriyor. Bu ne lan? Lan bu ne? Amber çıktı dokuz yüz seksen kupada. beş kuruş para da vermedik küçük kutudan. Yemin ediyorum benim kadar şanslı kimse yok ya. Vallahi benim kadar şanslı kimse yok. O zaman dur şu karakterle bir el oynayalım bakalım nasıl bir karaktermiş. Oğlum bugün var ya bununla bütün kızlara hava atabilirim okulda. Yemin ediyorum sınıftaki zenginlere bile hava atacağım. Diyeceğim kardeşim bak bana ne çıktı. Bak diyeceğim bana ne çıktı kardeşim, görüyor musun? Efsanevi çıktı, efsanevi diyeceğim. Gençler şu an çıldırmak istiyorum. Vallahi çıldırmak istiyorum. Oğlum bu nasıl oldu? Nasıl oldu lan? Nasıl çıktı lan? <laughs> Vallahi billahi var ya bak bak. Demek ki demek ki lazerin gücü adınaymış abi. Lazerin gücü adına. Eğer ben bugün gidip bütün paramla lazer almasaydım bu karakteri çıkartamayacaktık. Oğlum çok iyi bir karakter ya. Amber mıdır, Amber mıdır, ne bırdır, bir şey bırdır işte. Ama harbiden mükemmel abi. Her yeri yakıyoruz kardeşim. Gel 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 gel. Oo. Oğlum vallahi billahi var ya. Belki de bugün oyuna para yatırsam, bugünkü yani lazer paramı oyuna yatırsam belki bu çıkmayacaktı. Ama oğlum bedava ücretsiz ya şey kutudan abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım, yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya.
Neyse dur şöyle gidelim gidelim gidelim. Yukarıda adam var. Kardeşim bu dünyanın en iyi karakteri, artistlik yapmayın. Ve güzel bir şekilde adamın içinden geçiyoruz. Gördüğünüz gibi canlı kanlı Amber abi. Canlı kanlı Amber. Harbiden var ya, ben bu kadarını beklemiyordum aga. Yemin ediyorum beklemiyordum. Oğlum hem Amber çıktı bedava hem Janet çıktı. Lan bir de Bonnie'ye çıksaydı var ya efsane olurdu. Bir dakika, burada bir şey geliyor. Bir şey geliyor mu aga? Bakalım şöyle sonuna kadar gidelim. Bir tane ücretsiz kutu. Lan bu sefer gelmedi ya. Ama gördünüz değil mi? Bir tane Janet'ı çıkardık. Bir de buradan Amber'ı çıkardık. Yemin ediyorum bugünkü video en efsane videoydu ya. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Zengin hesabı efsane bir Mac çıkardığım videoyu ekrana koydum. O videoyu birçoğunuz görmemiş. O yüzden mutlaka gidip şu videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da efsane bir Mac'i e, zengin hesaba çıkarmıştık abi. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.